Selamlar efendim. Bugün sizlerle oyuncu kartları, yani profil fotosu nasıl değiştirilir onu göstereceğim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Ee, öncelikle gireceğimiz yeri göstereyim. Ee, koleksiyona geliyoruz. Koleksiyondan buradan karakterimizin olduğu, yani bu tarafa oyuncu kartları bölümüne görüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Oyuncu kartları bölümünden e, buradan sizde açılan herhangi bir oyuncu kartını seçebiliyorsunuz buradan. Bakın bende mesela bu var, tamam mı? Viper main'im. Viper laboratuvar önlüğü var. Bu kartı kuşan diyorum. Bu geliyor, tamam mı? Böyle görüyor musunuz abi? Bunlar. Burada teker teker bütün hepsi var. Valorant, Poz ver Raze'in. Ondan sonra Rad Radianite patlaması. Bu da Raze'in mi bilmiyorum. Ee, bu Cypher'ın. Şu an açmakta olduğum karakterin. Üst limit V protokolü. Valorant Beta, Beta Access ödüllerinden gelen şey. Bu da Vitran. Vitray. Vitran ne ya? Falan filan. Burada her karakterin kontratından gelen şeyler, skill'ler var. Bu arada Phoenix'inki acayip güzel. Ee, bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bunu seçip kartı kuşan diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz efendim diyeyim. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.